Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzu baştan gördüğünüz gibi bugün sizlerle çok sevilen serimiz olan Car Park oynayanların seveceği mobil oyunlar serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Siz bu seriyi çok seviyorsunuz, ben de çekmekten çok zevk alıyorum. En son yedi gün önce çekmiştim ve o videoyu ben bin like istemiştim. Siz yalnızca yedi gün içerisinde o videoyu bin altı yüz like attınız ve devamını istediniz. Ben de onun için gördüğünüz gibi beş tane güzel mobil oyun buldum ve bunları bugün sizlere tanıtacağım. Gördüğünüz gibi işlerinde efsane garip oyunlar var, yani şurada gördüğünüz gibi G T A beş var ve çoğunuz bunun gerçek olduğunu belki inanmazsınız ama harbi diyorum gerçek bu. Ve gördüğünüz gibi üst tarafta da babalar olan Car Parking. Şimdi arkadaşlar video başlamadan önce sizden şunu istiyorum. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videoyu sizden tam bin like'ın üstüne bir like bekliyorum. Eğer böyle bir like gelirse böyle videonun devamı gelecek ki zaten istemesem de atıyorsunuz siz. Bir de arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı unutmayın. yirmi bir bin abone çok az kaldı, destek çıkarsanız beni çok mutlu edersiniz. Dün video atamadım, kusura bakmayın. Zaten şu an oruçtayız, farkındasınızdır. Bu arada oruçtan arkadaşlarıma Allah kolaylık versin. Neyse arkadaşlar fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi ilk oyunumuz Real Car Parking iki ile başlıyoruz. Evet arkadaşlar oyun açıldı. Oyun hakkında şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Oyun garip bir şekilde çok akıcı. Yani şu ana kadar hayatımda oynadığım en akıcı mobil oyun olabilir. Gördüğünüz gibi bin seksen p altmış F P S'te mükemmel bir şekilde kalite veriyor. Ya şu an gram kasma yok yani. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kasmıyor. Ayarları göstereyim size. Gördüğünüz gibi genel ayarlardan buradan grafik kalitesini falan yükseltebiliyorsunuz. İşte saniye başı kare hızı, ben altmış F P S aldım. İşte kontrol ayarları falan filan bayağı bir şey var. İşte burada dil seçeneklerimiz var, işte profil ayarlarımız var falan, bayağı güzel. Hemen size bir arabaları göstermek istiyorum. Bütün arabaları tıkladığım zaman gördüğünüz gibi çok fazla araba var. Ki size şöyle diyeyim arkadaşlar, çoğu oyunda olmayan çoğu araba bu oyunda var. Mesela gördüğünüz gibi Volkswagen Passat.
Passat mı?
Yani Passat'ından tutun da Honda Civic'ine, işte B M W'sine, Audi'nin kuplarına. Mesela abi şu arabayı neredeyse hiçbir oyunda bulamazsınız. Gördüğünüz gibi üstü açık Audi, direksiyonu bir garipmiş. Gördüğünüz gibi Lexus'lar var, işte Mercedes'ler var, makam arabaları var. Neredeyse çoğu oyunda olmayan bütün arabalar bu oyunda var abi. Şöyle ilerlediğimizde gördüğünüz gibi daha güzel arabalar da çıkıyor. İşte burada B M W'nin efsane kasa arabaları var. M sekiz galiba. Bu arada bir şey diyeyim mi? Rengi var ya mükemmel, gördüğünüz gibi altın sarısıyla mavinin uyumu mükemmel olmuş. Onun dışında gördüğünüz gibi burada Tesla var. Yani neredeyse hiçbir mobil oyunda olmayan bir araba Tesla. Tesla Model S galiba, bilmiyorum, siz biliyorsunuzdur belki, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Mükemmel bir araba. Car Park'e gelmesini çok istediğim bir araba. Car Park'e gelmiyor ama gördüğünüz gibi böyle oyunlara kesinlikle geliyor. Gördüğünüz gibi Rolls Royce'lardan tutun da Audi'lere falan çok güzel abi. Rolls Royce'un efsane bir arabası var. Oy bak bak bak, Lamborghini'nin hiç görmediğim bir arabası var. Çok garip bir araba bu. Ya garip bir şekilde çok küçük bir araba yani. Gördüğünüz gibi normalde Lambo'lar biraz daha uzun olur ama biraz kısa bu. Benim şahsen hoşuma gitti, güzel bir araba. Oyunun en sonunda da Bugatti Chiron var galiba. Bilmiyorum modelini, siz illa biliyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi süper sport bir araba. dört yüz yirmi kilometre basıyor ve sekiz yüz beygirlik bir araba. Yalnız buradaki Lamborghini'nin beygiri Bugatti'den daha yüksek ama abi Bugatti daha fazla hız yapıyor. O da biraz garip. Neyse abi bizim arabamız Ford Focus, gördüğünüz gibi Ford Focus R S.
Evet arkadaşlar, şu an oyun içindeyim. Gördüğünüz gibi oyunda online seçeneği varmış. Daha yeni fark ettim abi, mükemmel güzel gözüküyor. Yani size şakasız bir şekilde şunu söylüyorum. Şu ana kadar hayatımda oynadığım en iyi grafikli mobil araba oyunu kesinlikle bu oyun. Şöyle bir arabamızı çalıştırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi start stop var. Oyunun ana ekranı garip bir şekilde çok hoşuma gitti. Yani gördüğünüz gibi haritanın konum falan efsane. Bu arada harita bayağı küçükmüş, onu da fark ettim. Onun dışında oyunda iki tane kamera açısı var. Gördüğünüz gibi arabanın içinde bakabiliyorsunuz, dışından da bakabiliyorsunuz. Bu arada içi bayağı güzelmiş. Aha, üstümüze araba geldi. Aman dayı, aman dayı, dur bir geçeyim ben şuradan. Bu Renault Megane mı? Bakayım abi, yok. Başka, aynen Renault Megane'mış bu arada. Burada bir tane Lamborghini Urus var. Şöyle abi gaza basalım. Gördüğünüz gibi abi arabanın gazına bastığınız zaman arkadan egzozlar falan çıkıyor. Bayağı iyi bu. Onun dışında buradan farları açabiliyorsunuz ve gördüğünüz gibi farlar bayağı güzel. Dörtleri yakabiliyorsunuz. Arkadaki aynalara bakabiliyorsunuz ve gördüğünüz gibi arkadaki aynalar çok kaliteli. Yani arkayı bildiğin bin seksen p altmış F P S gösteriyor. Oyun gerçekten bayağı güzel yani şu ana kadar bu oyunu keşfetmediğime pişman oldum diyebilirim size. Şimdi abi fazla uzatmadan sıradaki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi ikinci oyunumuza. İkinci oyunumuz gördüğünüz gibi Ultimate Car Driving Classic adındaki oyunumuz. Bu oyunu ben eskiden çok oynardım ki bayağı severek oynuyordum. Şimdi fazla uzatmadan incelemeye başlayalım abi. Evet arkadaşlar, şu an oyun içine girmiş bulunuyorum ve ilk girer girmez şunu söyleyebilirim. Oyunun grafikleri gerçekten bayağı güzel. Yani benim bayağı hoşuma gitti. Oyundaki arabaları size göstereyim. Gördüğünüz gibi oyunda bayağı fazla klasik araba var ki zaten oyun ismi de klasik. Oyundaki bütün arabalar klasik arabalar ama abi mükemmel yani gördüğünüz gibi Formula F birin bile klasiği var ki bu arada mükemmel gözüküyor. Bunu alamayız tabii ki de, paramız yok. Oyundaki en sondaki arabada gördüğünüz gibi böyle bir araba. Ford Mustang'in G T modeli, bu bildiğiniz gibi çok popüler bir araba. Bayağı yarış kazanmış bir araba. Ama abi bize oyunun verdiği araba Volkswagen'in Kaplumbağa modeli. Benim çok sevdiğim bir model. Şimdi arkadaşlar bir hemen bakalım oyunumuza. Gördüğünüz gibi custom bölüm var. Custom bölümünde arabaya bayağı bir şey ekleyebiliyorsunuz. İşte arabanın altına L E D ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi tabii bin oyunun parasından başlıyor. Bizde o kadar para yok. Arabanın cam renklerini, arabanın renklerini, işte ne bileyim çıkartmalar, süspansiyonlar falan filan bayağı bir şey değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arabanızı kamber falan da yapabiliyorsunuz. İşte buradan çok fazla şey değiştirebiliyorsunuz. Siz bunları yükleyip tabii ki de inceleyebilirsiniz. Ben direktmen oyun içine girmek istiyorum. Bu arada ben size şöyle bir ayarlar kısmında göstereyim. Arkadaşlar ben ayarlar kısmını sevmedim açıkçası. Çünkü şöyle söyleyeyim, sadece grafik ayar kısmı var. Yani ne ses ayarı yapabiliyoruz ne başka bir şey yapabiliyoruz. Bu benim hiç hoşuma gitmedi. Neyse abi biz yavaştan bir oyuna geçelim. Bir oyun inceleyelim. Free modda takılacağım ben. Evet arkadaşlar, şu an oyun içine girmiş bulunuyoruz ve gördüğünüz gibi oyun şu anda bayağı güzel. Yani hız göstergesi olsun, işte gaz pedalları olsun falan bayağı güzel. Gördüğünüz gibi bu arada arkadaşlar oyunda elmas sistemi var. Yani elmas toplayarak araba falan alabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey bence. Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim, oyunda bayağı fazla elmas var. Yani yaklaşık bir yüz elli iki yüz tane elmas var. Ha bir de şöyle bir şey var arkadaşlar, bu oyunda drift atarak da para kazanabiliyorsunuz. Hemen şuradaki elması alayım bu arada, gözümü diktim abi. Neyse arkadaşlar, bu oyunumuz da böyleydi. Benim çok sevdiğim bir oyun, yani küçüklüğümün oyunu diyebilirim. Oy oy oy, tamam yüzü geçtik abi, mükemmel. Bu oyun benim küçüklüğümün oyunu ki şunu da biliyorum bu arada, çoğunuz bunu eskiden oynuyorsunuz illa, yani karşınıza illa çıkmıştır bu oyun. Onun için çok da detaya girmek istemiyorum. Şimdi fazla tutmadan sıradaki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıra geldi üçüncü oyunumuza. üçüncü oyunumuz Off the Road adındaki bir oyun. Benim oynadığım ve çok sevdiğim bir oyun ki eskiden bunun videosunu da çekmiştim. Şu an i butonuna koyuyorum. Gidip izleyebilirsiniz. Baya güzel bir oyun. Evet abi, şu anda gördüğünüz gibi oyun beyaz ekranda kaldı. Yani açılmıyor. Neden açılmadığını ben de bilmiyorum. Aa, bir şey oldu, bir dakika. Bunlar ne abi? Abi şu anda oyuna bir şey oldu. Gördüğünüz gibi oyun açılmıyor ve ekrana bir şeyler gelip geri gidiyor. Arkadaşlar ben size şöyle bir şey yapayım. Ben bu oyunu sileyim. Şimdi birazdan geri yükleyeyim. E, oyun herhalde düzelir çünkü gerçekten güzel bir oyundu. O yükleyene kadar da ben şu iki oyun çekeyim. Evet arkadaşlar, şu an oyun içine girdim. Gördüğünüz gibi bu efsane güzel bir tır oyunu. Siz de biliyorsunuz zaten iki bin on sekizde çıkmış bir oyun ve çok popüler olan bir oyun. Hemen şöyle bir oyuna başlamak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşımızda dört tane iş var abi. Ben hemen şu en baştakine başlamak istiyorum. Kibar Bile otuz bir abi. Direktmen devam oynayalım. Evet arkadaşlar, şu an oyun içine girmiş bulunuyorum ve oyun şu an bayağı güzel gözüktü gözüme. Şöyle bir yavaştan gaza basalım. Burası sanırım bir ahır, yani bizim almamız gereken şey burada tabii ama bak burada inekler falan var. Bayağı güzel abi. Şöyle abi vitesimizi R'ye takalım. Kamera açılarını da göstereyim. Oyunda bayağı fazla kamera açısı var bu arada. Benim çok hoşuma gitti bunlar. Gördüğünüz gibi karakterimiz burada. Abuzittin adındaki karakterimiz. Şöyle bir taktik abi. D'ye geri alalım. Bak şurada bir tane kadın adam konuşuyor. Acaba ne konuşuyorlar bilmiyorum. Şöyle bir arabanın içinden sürmek istiyorum. Arabanın içinden sürmek bu arada bayağı güzel ki bu arada da çok güzel yapmışlar bu arada.
Sen salak mısın?
Evet.
Mal.
Belki de salağım.
Tamam. Tamam.
Hemen oyunu anlatmaya başlıyorum. Kamera açıları var, işte radyo var, ne bileyim burada hız sabitleyicimiz var. Üstte gördüğünüz gibi arka tarafları görmemiz için bir tane ayna var ama bu çok kötü bir ayna, gördüğünüz gibi bulanık bulanık. Şöyle bir hız sabitleyiciyi açsak bence mükemmel olur. Tamam, şu anda abi kendi kendine gidiyor, hatta hızı biraz arttırsak mükemmel olur. Şöyle yüz kilometre falan. Gördüğünüz gibi oyun böyle bir oyun, yani kalitesi çok yüksek değil açıkçası, yani grafikleri düşük bir oyun. Ama abi eğer böyle tır oyunlarına işte ilginiz varsa, tır oyunlarını seviyorsanız yükleyebilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Ki bildiğiniz gibi bu oyunun yapım şirketi aynı şekilde otobüs oyunu da yapmıştı. O oyun bayağı popüler olmuştu. Herkes oynuyor neredeyse. Bu da onun işte tır versiyonu gibi bir şey. Şuradan dönebilir miyiz abi? Mükemmel döndük. Şu adam ben ezeceğim ya. Vallahi kafayı taktım abi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Audi misin nesin? Vallahi sinir etti beni ya. Yarım saattir arkamdan arkamdan. Gördüğünüz gibi bu oyunda böyleydi. Bence bayağı güzel bir oyun. İster indirebilirse oynayabilirsiniz. Benim sevdiğim, oynadığım ve size de tanıtmak istediğim bir oyundu. Şimdi abi fazla uzatmadan dördüncü oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şuradaki üç oyunu incelediğimize göre şimdi sıra geldi Off the Road'da. Yani daha demin silip geri yükledim. Bakalım düzelmiş mi abi oyun. Evet arkadaşlar, oyun açıldı ama garip bir şekilde beni teknede başlattı. Yani gördüğünüz gibi teknedeyiz şu anda. Karakterimizi şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi karakter de bu arada bayağı iyi. Yani cool bir karakter. Şimdi arkadaşlar bu oyunun olayını size şöyle anlatayım. Bu oyunda helikopter sürebiliyorsunuz, araba sürebiliyorsunuz, ne bileyim işte yani çok fazla şey yapabiliyorsunuz. G T A tarzında bir oyun arkadaşlar. Evet, şu an gördüğünüz gibi şuradaki şeyden indik ve abi yanıyor gördüğünüz gibi tekne. Oyuna N U S eklenmiş lan, bak bunu yeni gördüm. Yani arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Ben genelde size sevdiğim oyunları tanıtıyorum. Yani sevmediğim bir oyunu veya kötü olan bir oyunu size tanıtmam ben. Yani kısacası bunu da tanıttığıma göre bu oyun güzel bir oyundur. Gidip yükleyebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Evet, şu anda uçağa bağladım abi. Şöyle bir gaza basmak istiyorum. Uçağı çekebilir miyiz? Yani araba zorlanıyor.
Zaten zor, zar zor çekiyor gördüğünüz gibi. Yani gördüğünüz gibi arabayla uçak çekebildiğimiz bu oyun mükemmel bir oyun. İster indirebilir ister oynayabilirsiniz. Zaten oyun ismini de videonun başına falan da verdim. Gidip oynayabilirsiniz. Şimdi abi sabırsızlıkla beklediğim son oyunumuza geçelim. Bu oyun cidden çok güzel. Yani ilk indirdiğimde açıkçası ben inanmamıştım. Ama abi şimdi birazdan size göstereceğim. Siz de bence şaşkınlık içerisinde kalacaksınız. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmadan son oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi son oyunumuza. Son oyunumuz şurada gördüğünüz gibi G T A beş abi. G T A beşin mobil oyunu. Yani şahsen ben ilk gördüğümde, ilk duyduğumda inanmamıştım. Hani şaka falandır işte böyle mod falandır diye düşündüm ama arkadaşlar adamlar baya baya G T A beşin mobil oyunu yapmışlar. Şöyle hemen tıklayarak bir incelemek istiyorum. Cidden çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an oyunun içindeyim, yani menüsündeyim. Abi adamlar bildiğiniz bir mobil oyuna G T A beşin neredeyse aynı grafiklerinde olan bir şey yapmışlar. Ya tabi aynı grafiklerinden kalsın da ana menü olarak, yani oyuncu tabii ki de daha düşük. Şöyle bir settings'e tıklamak istiyorum. Gördüğünüz gibi adamlar buraya kadar yapmışlar, yani helal olsun. Şöyle bir start'a tıklayarak bir oyuna girmek istiyorum. Aynen şu an giriyoruz gördüğünüz gibi. Evet abi, gördüğünüz gibi şu anda oyun içinde mükemmel gözüküyor. Buradan telefona falan tıklayabiliyorsunuz. Buradan kamera açabiliyorsunuz. Ne bileyim işte buradan birilerini arayabiliyorsunuz. Mesaj atabiliyorsunuz falan. Baya güzel abi. Neyse biz telefonu şöyle yavaştan bir bırakalım. Şimdi size arabaları göstermek istiyorum. Bu arada gördüğünüz gibi burada silahlar falan var. Hemen size arabaları göstereceğim çünkü arabalar çok güzel abi. Gördüğünüz gibi oyunda böyle araba seçeneklerimiz var. Ben şuradaki arabaya gitmek istiyorum. Buradaki değil abi, şu ilerideki. Burası gördüğünüz gibi garajımız. Oo bak Zentorno falan var. Hatta şu Zentorno'yu direkt modifiye edelim. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi arabamızı modifiye edebiliyoruz. Yani buradan işte body kitleri falan olsun, ne bileyim renkleri falan olsun, bayağı bir oynama yapabiliyoruz. İşte spoiler'ı, body kitleri falan değiştirebiliyoruz. Biz şu body kit'i alalım abi. Finish diyerek şu arabaya binmek istiyorum. Şimdi abi biz bu oyunda nasıl araba süreceğiz onu merak ettim. Şu aa bak şurada dışarıya çıkabiliyoruz galiba. Bura nere abi? Gördüğünüz gibi farklı farklı yerler var. Neyse arkadaşlar bu oyunda böyleydi işte, G T A beşin mobil tarzı bir şey. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Bu oyunu normal bir şekilde yükleyemezsiniz yani oyun Play Store'da falan yok. Ben bu oyunu zar zor buldum yani yükleyene kadar bayağı zorlandım. Abi normalde bu adamın dışarıda araba sürmesi lazım ama dışarı çıkmıyor nedense karakter, onu anlayamadım bir türlü. Neyse arkadaşlar size göstermiş oldum. Bugünlük de o zaman bu kadar. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu videodan tam bin like'ın üstüne bir like bekliyorum. Eğer bu like gelirse bu videonun devamı gelecek ve arkadaşlar yirmi bir bin aboneye çok az kaldı. Destek çıkarırsa beni aşırı mutlu edersiniz. Yorumlar kısmında bundan sonraki videoda hangi oyunları inceleyeyim onları yazarsanız beni aşırı mutlu edersiniz. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar kalın. Açıklama kısmında Discord'un ve Instagram'ın linki var. Oradan gelerek beni takip edebilirsiniz ve benimle sohbet edebilirsiniz. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar bir kalın. Bay bay efendim.
Çok değişiksiniz hepiniz.